Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber hepimizin beynini bozacak üç boyutlu çalışmalara bakacağız. Ne olduğunu anlamanın, çözmenin çok zor olduğu bu çalışmalara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı da eklemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Bu ne ya? Nasıl yani? <laughs> Anlayabilen var mı onun nasıl olduğunu? Böyle Photoshop'la falan filan mı yapmış acaba? Sırada ise çok ama çok başarılı bir makyaj artisti var ve bu makyaj artisti suratına üç boyutlu çizimler yapıyor. Suratına üç boyutlu suratlar yapıyor. <laughs> Neyse bakalım. Suratına üç boyutlu surat. Uuu, suratına maske yapmış. <laughs> Bulutlarda salıncakla sallanıyordu. Bu da kesin ilk videodaki gibi kesin ve kesin Photoshop Photoshop tarzı bir şey yani. <laughs> Ama nasıl yapıyorlar gerçekten de çok merak ettim. Sırada iki kardeş var. Bu kardeşlerden bir tanesi böyle büyü, sihir gösterileri yapıyor. Diğeri ise bu gösterilerin ne olduğunu bize gösteriyor. <laughs> Bayağı cool duruyor böyle. Ne yapıyorsun? <laughs> Oo, bu bayağı eski bir olay. <laughs> Wow, çok iyiydi. Geçiş aşırı iyiydi. Çok beğendim. Wow. Böyle bazı videolar, bazı TikTok videolarının geçişleri gerçekten de şahane oluyor. Yani hiç böyle kımıldatmadan, titreştirmeden böyle saliyesini, <laughs> saniye, salise, salisesini <laughs> tam böyle salisesine kadar denk getiriyorlar. <laughs> Şahane oluyor. Bir de ben konuşsam neler anlatacağım. <laughs> Klasik bir Işılay. Neyse devam. Ne? <laughs> Kollar uzadı. Ya böyle çizimlere bayılıyorum. Gerçekten de bayılıyorum. Çok çok güzel. Ay ay ay. <laughs> Oh. Bu üç boyutlu illüzyon değil yani. Bu wow, yırttı geçti. Akıllıya bak. Diğeri de şapşal şapşal bakıyor orada. <laughs> İşte kediyle köpeğin arasındaki fark bu. Ne zaman böyle köpek ya da kedi videoları görsem sürekli olarak kedilerle köpekleri kıyaslıyorum. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? <laughs> Yani niye böyle yapıyorum bilmiyorum ve her seferinde köpekleri kötülüyorum. Halbuki köpek de çok seven bir insanım. Yani babamın köpeği vardı. Ben küçükken hani bayağı bir vakit geçirmişliğim vardır. Hani ablamın köpeği var, Bono falan. Niye böyle sürekli olarak köpeklere karşı böyle bir bir, bir olayım var yani, çözebilmiş <laughs> değilim. Ama arkadaşlar ne olursa olsun yani hepimiz biliyoruz kediler köpeklere kıyasla biraz daha zeki.
Gerçekten çok iyiymiş ya. Wow. Yok artık. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey var mı acaba gerçekten de? Satılıyor mu? Wow. <laughs> Böyle bir şey eğer gerçekten de varsa ve satılıyorsa birçok kişinin işine yarayacağına yüzde yüz eminim. Okay. Ay çok freaky gözüküyor. Ay çok korkunç gözüküyor. Aa. <laughs> Wow. Tozlardan çiziyormuş bunları, yapıyormuş daha doğrusu. Ay şahane çalışmalar gerçekten de ya. Tozlardan. <laughs> Hani senin böyle süpürdüğün, hatta süpürmeyip böyle üfü, üfürüp <laughs> koltuğun altına falan atmaya çalıştığın tozlardan adam sanat yapıyor yani. Bu arada koltuğun altına da süpürebilirsiniz. Yani ben yapıyorum şu an. <laughs> Aa, bunları biliyorum. Bu böyle büyülü küre diye satılıyor. Mavi ve kırmızı. Bu bayağı, bayağı bir eski bir olay bu. <laughs> Maki-, makineler nasıl çalışıyor? <laughs> Nasıl yapıyorlar bunları ya? Gerçekten de. <laughs> Dinozor. Kedi var orada. Kedi dinozor yakalamaya çalışıyor. Nasıl yaptın? Ya bunlar şahane. Bayılıyorum bu doodle'lara. Doodle deniyordu değil mi? Na. Hayır canım. Yok artık, daha neler. <laughs> Ağzım açık kaldı. Gerçekten de ağzım açık kaldı. Şahaneydi. Nasıl ya? Ya ben anlamıyorum bunları nasıl yapıyorlar. <laughs> Aa, bu çok güzelmiş. Aa, çok romantik. Rubik Cubes. Ne bu? Kim? Kimin fotoğrafı bu? Hayır. Aa, bu böyle çift çift ekranlı filtreler var ya, kesin onlardan yapmışlar. İki kişi. Ay bir saniye. <laughs> Ciddi anlamda beynim bozuldu şu anda yani. Durdu, çalışmıyor. <laughs> Çalışmıyor. Super Mario!
Yok artık. Ya çok güzel olmuş. <laughs> Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Super Mario oyununu sevenler bir tane like bekliyorum. Oje. Ha, arkadaşına numara yapıyor. Wow. İyiymiş. Süpermiş ya. Bu kahveyi değil, kahve biraz daha normal de oje olayını halının üstüne annelerinize yapmak ister misiniz? Sonra da terlik. <laughs> Terlik. Anne terliği kafanıza gelir ondan sonra da. <laughs> Çok iyiymiş ya. Ya gerçekten. Ya bu bir tane daha böyle maske gibi yapmış. Yapıyorlardı. Hmm. Abi nasıl, nasıl yapıyorsunuz siz onları ya? <laughs> Böyle şey gibiyim şu anda. Sanki hayatımda ilk defa böyle teknoloji görmüş insan gibiyim. Nasıl yapıyorsunuz abi onları? <laughs> Oo, bunlar da çok güzel. Üç boyutlu vücuda makyaj yapıyorlar. Bayağı bir meşhurdu. Bununla ilgili bir tane video ya çektim ya da çekecektim. Son anda vazgeçtim. Hatırlamıyorum. O kadar çok videom var ki artık yani gerçekten ne çektim ne çekmedim hatırlamıyorum. Yani böyle bazı videoları iki kere falan çekmekten ciddi derecede korkuyorum. Ancak şöyle de bir olay var arkadaşlar. Çok gerçekten çok üzülerek söylüyorum. Bu kadar çok videomun olmasına rağmen abonelerim daha elli bine bile ulaşmadı. Yani YouTube'un böyle en ama en yavaş gelişen kanallarından bir tanesiyim herhalde. Ew. Ew. Ah. Ay çok sinir bozucu. <laughs> Ay çok iyi yapıyorlar ya gerçekten. Yaktın ama yaktın yaktın. Ya Photoshop'un gözünü yiyeyim ben. Photoshop'un gözünü yiyeyim. Gerçekten de Photoshop sadece böyle selfie çektiğinde işte yok böyle suratımı düzelteyim, belimi incelteyim, popomu büyüteyim falan değil yani. Asıl böyle şeyler için kullanılıyor. Ne? <laughs> Ya çok başarılı yapmışlar ya gerçekten. Çok başarılı olmuş. <laughs> Ara, arabasını yürüyüşe çıkarmış peki. <laughs> <laughs> Gerçekten de şahane. Evet arkadaşlar, arabasını yürüyüşe çıkarmış olan şahısı da gördükten sonra artık diyorum ki bugünlük bu kadar <laughs> yeter. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik hatırlatmamı da ekleyeyim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.